Bu zamana kadar veli gerçekten öğrenciyi doğru gözlemledi mi? Şimdi bir beklentinin oluşabilmesi için de sağlam bir gözlem yapmış olması gerekiyor. Çocuğumun yetkinliği ne? Evet, ifade ettiğiniz gibi akademik açıdan bir yetkinlik mi? Dil açısından mı? Daha sosyal bir yapı mı? Bu okulda okusun istiyorum. Tamam ama o okulda çocuğun gerçekten mutlu olmayacak senin. Ve bir okul çocuğa ne katmalı? En temel olarak evet, okulların hepsi farklı, değerleri farklı ama hepimiz veli olarak çocuklarımızı okula teslim ediyoruz ve günün 8 saatini çocukları o okulda geçiriyor. Okul gerçekten ne katmalı çocuğa en temel anlamda?
Evet. Tabii çok şey katmalı, çok şey bekliyoruz okullardan ama tabii hepsi de okullardan karşılanamayabiliyor.
Mümkün olmuyor. <laughs> Evet.
Dünya görüşü kazanması gerektiğini düşünüyorum. Yani okuldaki gerek ders içindeki tutumlar, gerek ders dışındaki faaliyetlerle öğrenciye gerçekten bir görüş kazandırması gerekiyor, bir bakış kazandırması gerekiyor. Kültür tabii ki yani hangi ülke devamı düşünüyorsa ona yönelik tabii ki oradaki kültürel şeyler de öğrenciye eklenmiş oluyor. Yani akademik tabii ki yetkinlikler önemli. Bunlar zaten olmazsa olmaz. Bence bunları konuşmamamız bile gerekiyor. Yani bir okulun hani akademik yetkinlikler katmalı demek istemiyorum.
Maalesef. <laughs> Evet.
Çünkü zaten bu olması gerekir. Yani çocuğun matematiği, işte fiziği, kimyayı, edebiyatı neyse bu dersler hepsini çok iyi düzeyde bu okulun verebiliyor olması gerekiyor. Bunun için iyi bir kadrosunun olması gerekiyor.